Herkese selam, kanala hoş geldiniz. Bugün bir kargo açılımıyla karşınızdayım. Kitap alışverişi yapmayı en sevdiğim site tabii ki Kitapyurdu. Bu kargoyu beraber açacağız. Kitapları ben de henüz görmedim. İnanılmaz merak ediyorum ama uzun süredir almak istediğim kitaplardı. O yüzden hemen açıyorum. Bu arada ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Ben yoğunluklarımdan fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum. Umarım sizin için de her şey güzel gidiyordur. Şöyle ambalajını çıkardım. Açmaya başlıyorum. Bir hayli ağır. Şöyle çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi kitaplar bayağı korumalı geliyor. Bir jelatin daha çıktı içinden. Onu da açacağım şimdi. Bu alışverişimde altı tane kitap aldım. Göstereceğim ilk kitap Wells'in Dünyalar Savaşı kitabı. Ben Wells'ten e, Zaman Makinesi diye bir kitap okumuştum sanırım. O bilim kurgu yönünü çok beğenmiştim. Hemen bu kitabı da aldım. Beni bu alışverişte en heyecanlandıran kitabı göstereyim. İlber Ortaylı'nın çok çok yakın zamanda çıkan kitabı Zaman Kaybolmaz. Kitap yurdunda bu arada tükenmediyse hemen koşun bakın derim. Kendisi imzalıyor. İmzalı şekilde bu yeni kitabına sahip olabilirsiniz. Bir başka kitapta yine bilim kurgudan uzun süredir çok merak ettiğim, herkesin çok övdüğü Ben Robot. Yani yazarın kalemiyle ben tanışmadım ama İthaki serisinin bilim kurgu klasiklerini çok beğeniyorum. O yüzden hemen aldım. Bu alışverişimdeki dördüncü kitap da Roma Strateji Sanatı. Kronik kitaptan çıkan bir kitap. Ben tarihi konulara çok ilgiliyim ve Kronik kitabın bu yayınlarını beğeniyorum. Özellikle nişanlım bu kitabı okumak istiyordu. Onun için aldım diyebilirim. Okuduktan sonra ben de bakacağım. Alışverişimdeki son kitaptan bir önceki kitap Dune. Yani bu romanı çok öven var. Seri olduğunu biliyorum. Bu arada filmini izledim ve gerçekten çok beğendim. Bu kitabı okuduktan sonra eğer beğenirsem diğer kitaplara da bakacağım. Ve alışverişin son kitabı da Stephen Hawking'in Zamanın Kısa Tarihi. Uzun süredir okumak istediğim bir kitap, yüz üçüncü baskısını dahi yapmış. Bu kitap da en yakın sürede okunacaklar arasında yerini alıyor. Evet, alışveriş videosu bu şekildeydi. Videoyu kapatmadan evvel bana Instagram kitap kurcalama hesabımdan sıklıkla sorulan bir ürün hakkında e, açıklama yapmak istiyorum. Instagram kitap kurcalama hesabımda özellikle bu puzzle çok soruldu gösterdiğimde. Ahşap bir puzzle. Bunun ölçüleri kırk dörde yirmi dokuz buçuk. Yani klasikler serisi var. E, ben henüz yapamadım. En yakın sürede yapacağım ama çok sorun oldu. Fiyatları da gayet uygun. Bakmanızı tavsiye ederim o yüzden. Alışverişimde aldığım kitapların linkini ve bu puzzle'ın linkini videonun altındaki kutucuğa bırakacağım. Oradan dilerseniz hemen doğrudan satın alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda da görüşelim. Hoşça kalın.